Harikalar Diyarından herkese merhabalar arkadaşlar. Bizim bu bodrumumuzdaki yemleri sizlere göstermek için buradayım. Çoğu zaman e, alıyorum soruları, ne kullanıyorsun, ne yem yediriyorsun diye. Tabii ki çekimini de yaptım, gösterdim de. Fakat bir de yerinde göstermek istiyorum sizlere arkadaşlar. Şimdi şöyle göstermek istiyorum. Civcivlerimize gördüğünüz gibi civciv yemi veriyoruz. Etlik civciv yemi yazıyor. Bu aslında besi yemi işte arkadaşlar. Besi yemi veriyorum civcivlerimize bu şekilde. Bu bizim besi yemimiz. Bakın ne kadar güzel değil mi? <laughs> Bu bir. Ondan sonra arkadaşlar şuraya geçiyoruz. Şu an bunlar da bitmek üzere. üzere. Burada buğdayımız var. Az bir şey de içerisinde arpa kırıkları var. Hemen sol tarafımızda da arpamız var. Gördüğünüz gibi içerisinde az da olsa mısır taneleri de görebilirsiniz. Şu an ben şunların ikisinin karışımını buraya yaptım. Hem arpa hem buğday kümese indirip hayvanlarımıza vereceğim şimdi bunları arkadaşlar. Bunları dışarıda hayvanlarımıza veriyorum ve etrafa serpiştiriyorum. Sürekli yiyip içtikleri şey bu. Ve son olarak da yumurta yemimiz. Biri bu. Gördüğünüz gibi farklı çeşitlerde. Şu yumurta yemini de elimize alalım. Birisi bu arkadaşlar yumurta yemlerinin. Bir diğeri de burada. İkisi de farklı birbirinden. Renk olarak da besin değeri olarak da büyük ihtimalle farklı ve bu, bu daha bir değişik. Böyle baktığı zaman daha besleyici duruyor. Bunların ikisinden de bir karışım da burada yaptım arkadaşlar. Bir karışımımız da burada. O, o ikisini de buraya karıştırdım. Hemen tabi alta doğru gittiğim zaman bulacağız. Bunu da kümesimizde sadece bir köşeye koyuyorum. Hayvanlarımız ara kese yiyor. Şimdi şunu söylemek isterim. Yumurta yemini kullanmamızın temel amacı nedir? Yumurta yeminin içerisindeki olan maddeler hayvanlarımıza iyi gelecektir. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. E, yumurta yemlerinde genel itibariyle üç dört şeyin birleşimiyle oluşur. Yani örneğin arpa, buğday falan, mısır derken hepsini böyle ezip bu şekilde birleştiriyorlar ve aralarında Aynı ilaç gibi, aspirin gibi vitamin ihtiyacını hayvanlarımızın giderebileceği her türlü vitamini yumurta yemlerimize karıştırıyorlar. Ve bu da hayvanlarımız için iyidir. Onun dolayı yumurta yemi vermiyorsanız bile hayvanlarımızı ayda üç dört kez siz kendiniz yumurta verimi verebilirsiniz. Hatta isterseniz daha da fazla verebilirsiniz. Bu hayvanlarınız için gerçekten de iyi olacaktır ve faydalı bir öğün diyebilirim. Çok fazla kullanmıyoruz biz yumurta yemini. Genel itibariyle arpa, buğday, ara kese bunlar arkadaşlar. Mesela uzun zamandır iki üç haftadır götürmüyorum. Bugün götüreceğim, fullayacağım. Zaten onlara bir iki haftada yetecektir diye düşünüyorum. Diğer yandan öbüründen veriyoruz sürekli. Evet, bugün sizlere böyle arkadaşlar yemlerimizi göstermek istedim. Benim ne kullandığımı görün ve bilin istedim. Ben hayvanlarıma böyle bakıyorum. Aynı zamanda bildiğiniz gibi elimden geldiğince de besin değeri yüksek yiyeceklerde ev artıkları olsun ve ona benzer şeylerle de hayvanlarımızı beslediğimi de biliyorsunuz. Zaten sizlerle çoğu zaman da paylaşıyorum. Umarım bu videomda faydalı olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım kafanızda güzel şeyler oluşmuştur. İlerleyen zamanlarda bilgi verici videolar da gelecek. Ee, beklemede kalın, takipte kalın arkadaşlar. Hepinize tekrardan teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.